Münteşir Nur risalelerindeki bazı nüsha farklarının keyfiyetine gelelim. Nüsha farklarının mahiyet ve keyfiyeti. Nüsha farkı Kur'an müstesna olarak hemen hemen her kitapta mevcuttur. Hatta Kur'an'ın lafız ve kelimeler cihetinde nüsha farkı yoksa da kıraat tarzında çeşitli telaffuz şekli vardır. Elbette Risale-i Nur'larda da nüsha farkları olacaktır. Bu farklar sadece kelimelerde değil, cümlelerde hatta satırlarda da olması gayet tabiidir. Sair kitaplardaki de öyledir. Evet, Risale-i Nur kitaplarının nüsha farkları vardır. Fakat aynı manada, aynı teradüfte, aynı kelimelerden ibarettir. Çünkü müellif-i muhterem uzun zaman tasih vazifesinde yüzlerce binlerce risaleyi tasih etmiştir. Böylece üstattan musahhah el yazma mehaz eserlerde de bazı nüsha farkları bulunmaktadır. Bu mehaz eserler naşirlerce muhafaza edilmektedir. İşte şimdi biz gerçeğin delil ve belgelerini arz etmeye çalışacağız. Daha sonra da nüsha farklarının keyfiyeti hakkında ve nasıl ve nerelerde vaki olduğunun şekli üzerinde ispatlı bir araştırma yapacağız. Üstad Hazretlerinin bazı tasarruflara dair izinleri. Nüsha farkına sebep olmuş tasarruf izinlerinin belgelere geçmeden önce çok mühim bir noktayı hatırlatmak isteriz. Şöyle ki, Hazreti Üstad'ın verdiği izin ve ruhsatların zaman ve zemini sadece ve sadece onun sağlığında ve onun teftiş nazarından ve tasih ve tasvibinden geçmiş olması şartıyla kabul edilmiştir. Zira o zat telif vazifesinden sonra risalelerin her tip ve her çeşit neşriyatını bizzat takip etmek ve her şeyden önce sıhhatli çıkmasıyla alakadar olmak vazifesinde son derece gayret sarf etmiş. Bakmış, dinlemiş ve düzeltmelerde bulunmuştur. Öyleyse o ameliye yani tasarruf meselesi ve ona dair sadır olan izinler münhasıran ve yalnız onun hayatta bulunduğu zamanlara mahsustur. Yoksa Allah muhafaza buyursun, itimadın istinadı olan Hazreti Üstad'ın vefatından sonra da o işin devamını mesav görmek, Risale-i Nur'un ulvi, safi, müemmen nuraniyetinin uçmasını arzu etmek demektir. Bunun içindir ki Risale-i Nur'un neşriyatında tasihat daima Hazreti Üstad'ın tasihinden geçmiş olan çoğu el yazma musahhah eserler üzerinde yürütülmektedir. Bu orijinal eserler de muhafaza altındadır. Bu münasebetle bazı insanların zaman zaman nurları sadeleştirme adı altında tasarladıkları iş ve ameliye herhalde affedilmez bir tahriftir. Yoksa eğer bu ünvan altında başka niyetler ve fikirlerle o işi düşünüyorlarsa o zaman zaten zındıkların bir oyunu ve din düşmanlarının bir tuzağı olduğu hatıra gelir. Bu mevzu ileride tafsilatlı olarak ele alınacaktır. Risale-i Nur'un tasihine ait izin ve ruhsat belgeleri.
Bu izin ve ruhsatlar Risale-i Nur'un telifi ve neşriyatıyla beraber uzun müddet devam etmiştir. Bütün bunları sıralayacak değiliz. Birkaç örnek vermekle iktifa edeceğiz. Hem bu izinler rastgele herkese verilmiş değildir. Belki merhum Hulusi Bey gibi, Hüsrev Altınbaşak gibi bazı zatlara ve ayrıca Medresetü Zehra erkanlarının müşterek meşveretlerine verilmiştir. Bunun yanında Hazreti Üstad'ın hayatının son senelerde o izinleri kaldırdığına dair bazı davranışlarının emareleri ve bazı ifadelerinin varit olduğunu da tekrar hatırlatırız. Bundan evvel 4 suale cevap ve Mugayebat-ı Hamse'ye dair Sabri Efendi ve Hafız Ali'nin suallerine dair kısa cevabı Hüsrev ile beraber okuyunuz. Münasip görürseniz üçü birden ya 16. lema veya yazılmayan 14. mektup makamına kaim edilsin. Hem yanlış var ise tasih edersiniz. Çünkü cevapların aslı sünahat olmakla beraber tafsilatında fikrim karışarak yanlış edebilir. 4. mektubun sonunda keşke şair olsaydım, bunu tekmil etseydim dedim. Halbuki şiir ve nazma istidadım yokken yine başladım fakat nazım ve şiir yapamadım. Nasıl hutur etti ise öyle yazdım. Benim varisim olan sen istersen nazma çevir, tanzim et. Verilen izin ve ruhsatlar karşısında Albay Hulusi Bey'in bir beyanı. Sabri Efendi kardeşimiz ne güzel takdir etmiş. Maşallah maşallah. Kimin haddidir ki bu nurlarda yanlışlık bulsun? Evet, bazı ibareler belki edebiyat denilen şeye tam muvafık düşmüyormuş. Bunda da isabet var. Çünkü edebiyat satılmıyor. Kur'an'dan nurlar gösteriliyor. Bu fakir kardeşiniz bu sözleri okuduğum zaman üstadımı temsil eder bir hal alıyorum. Tabiratınızla, şivenizle okumak bana o kadar zevkli, lezzetli geliyor ki tarif edemem. Onun için bir harfe dokunmayı azim bir günah işliyorum, telakki ediyorum. Bazen verdiğiniz salahiyetin manevi kuvvetiyle namınıza olarak bir harfin yerini değiştiriyor veya kaldırabiliyorum. İşte bendeki telakki ve tesir bu mahiyettedir. Çok faal ve imanı ve ihlası çok kuvvetli Ahmet Nazif. Evvelce yazmıştı ki, Zülfikar ve Asa-yı Musa'daki manası anlaşılmayan müşkül bazı Arabi kelimeleri tercüme etmek gibi hizmeti benden isterdi. Benim şimdiki halim ve devam eden hastalığım ve maddi sıkıntılarım müsaade etmiyor. Sizler 2 veya 3 zatı bu vazife ile benim bedelime meşgul ediniz. Fakat çok inceden inceye gitmesinler. Hatta manayı bozmayan yanlışlara çok ehemmiyet verilmesin.
İnebolu'nun teksir ettiği Zülfikar'ın baş sayfasında şöyle yazılı. Zülfikar mecmuasının tasihini tamam yapamıyorum. Bir tek nüsha mukabelesiz tasih ise 20 sene evvelki telif zamanına gayet kuvvetli bir kuvve-i hafıza ile girmek lazım geliyor. Tam tasih edilsin, halbuki bu hastalıkta kuvve-i hafızam sönmüş hükmündedir. Fakat ben şimdi baktım ki hadsiz şükür olsun manayı bozacak ehemmiyetli yanlışlar pek az gördüm. Onun için mühim yanlışlar görsem bir listecik size gönderilecek Said Nursi. Bu gelecek yazıda tasarruf için ruhsat izni bulunduğu halde o tip izin ve ruhsatların kaldırıldığını da işaret ediyor. Saniyen, Nur'un metni izaha ihtiyacı olsa ya satırın üstünde ya kenarında haşiyecikler yazılsa daha münasiptir. Çünkü metin içine girse teksir edilen nüshalar ayrı ayrı olur, tasih lazım gelir, hem sui istimale kapı açılır, muarızlar istifade ederler, hem herkes senin gibi muhakkik müdakkik olmaz, yanlış bir mana verir, bir kelime ilave eder, ehemmiyetli bir hakikati kaybetmeye sebep olur. Ben tasihatımda böyle zararlı ilaveleri çok gördüm. Hem benim tarzı ifadem bu zamanın Türkçesine uygun gelmiyor. Bir parça dikkat ve teenni ister. Belki bunun da bir faydası ve hikmeti var. İşte Hazreti Üstad'ın bunlar ve benzeri birçok izin ve ruhsatlarını havi söz ve beyanları karşısında Nur talebelerinin naşirler kısmının ileri gelenlerinden mutlak çoğunluğu Hazreti Üstad'ın o tarz beyanlarını bir iltifat, bir taltif ve belki de bir sadakat imtihanı olarak telakki etmişler. Yahut da Hulusi Bey gibi Risale-i Nur'un üslupları edep ve edebiyatın klasik bazı kaidelerine uygun gelmese de Risale-i Nur müellifinin şive ve ifade fıtriliğini Kur'an'ın nurlarını aksettirmede en muvafık, en münasip, en layık bir üslup görerek ona ilişmenin en büyük bir cinayet olacağını kabul etmişler. Lakin nur talebeleri naşir ve katiplerinden Hüsrev Altınbaşak gibi bazı zatlar Hazreti Üstad'ın o izin ve ruhsatlarını ciddi telakki ederek kendilerini o işte selahiyettar görmüşler ve ilk başlarda ufak tefek ve hemdir gibi ekleri ilave etmede kendilerinde cesaret görmüşler. Daha sonraları merhum Hüsrev ağabey biraz daha cesurca hareket ederek bazı kelimeleri tercüme şeklinde sadeleştirmesine, hatta bazı kelimelerin ve küçük bazı cümleciklerin kalıp ve yerlerini değiştirerek aynı mana ve mefhumla dizilmesine kendisinde selahiyet gördü. Bunu eskimez teksirlerin küçüklerinde çok az yapmış, onlar da sonradan asıl nüshalarla karşılaştırılarak umumiyetle izale edilmiştir.
Lakin az yukarıda belirttiğimiz gibi Nur'un diğer sahip ve varisleri olan Nur fabrikasının sahibi merhum Şehit Hafız Ali ve heyeti ve Bedreli merhum Hoca Sabri gibi zatlar ve yetkili şahsiyetler o tarz bir cesarete sureti katiyede yanaşmamışlar ve Risale-i Nur'un bir tek noktasını bile değiştirmekten veya tek bir harf ilave etmekten çekinmiş ve korkmuşlardır. İşte bu noktada Hüsrev ağabeyin yazdığı nüshalarla Hafız Ali ve Bedreli Hoca Sabri ve Kule Önlü Mübarekler heyetinin yazdıkları nüshalar arasında böyle ufak tefek nüsha farkları meydana gelmiştir. Bilahare hemen hemen onlar da yeni yazı neşriyatta izale edilmiş gibidir. Çünkü elde mevcut asıl nüsha musahhah mehazlarla defalarca okunmuş ve Hazreti Üstad'ın telifteki asliyeti muhafaza edilmiştir. Az yukarıda arz ettiğim veç ile elle yazılan ve bilahare Isparta ve İnebolu'nun teksir makinalarıyla çoğaltılan Risale-i Nur nüshalarını Hazreti Üstad dikkatle takip ediyor ve bizzat görüyor, okuyor, tasih ediyordu. Cüz'i bazı nüsha farklarına ziyade ehemmiyet vermiyor, manayı bozmayan kelime ve cümlelere ilişmiyordu. Böylece her iki tarz nüshalar da çoğaldı. Hatta İnebolu'nun teksir ettiği nüshalar ekseriyetle İslam Köyü ve Kule Önü veya Bedreli Hoca Sabri'nin yazdıkları nüshalara göre yazıldığından Hüsrev ağabeyin teksir ettiği nüshalarla bazı farklar gösterir şekilde olmuştur. Bundandır ki bugün mesela İnebolu'nun bir Asa-yı Musa'sı ile Isparta'nın teksir ettiği bir Asa-yı Musa'yı her ikisi de Hazreti Üstad'ın kontrolünden geçtiği halde karşılaştırsak bazı kelime ve cümlelerde manaca bir fakat suretçe bazı cüz'i değişiklikler görülür. Ama buna herhangi bir kimsenin bir şey demeye haddi ve hakkı yoktur. Çünkü onun müellifi onları görmüş, kontrol etmiş ve düzeltmelerde bulunmuştur. Lakin Risale-i Nur'un nüshalarını tek tarz yapmak hususunda Hazreti Üstad'ın herhangi bir talebi ve emri sadır olmamıştır. Fakat tasihat hususunda talebelerine çok mükerrer ve pek ciddi emirleri olmuştur. Bunun için Hazreti Üstad'ın vefatından sonra birçok defalar Nur mecmuaları müsahhah nüshalarla karşılaştırılıp son derece titizlik içinde tasihleri yapıldığı halde tek tarz nüsha yapmak teşebbüsüne tevessül edilmemiştir. Nüsha farklarının menşei budur. Nüsha farklarının menşei budur. Nüsha farklarının menşei budur. Bu da iki noktadan gelmiştir. Birincisi, yukarıda tafsili geçtiği üzere Hazreti Üstad'ın has bazı talebelerine birçok defalar gayet samimi olarak verdiği tashih ruhsatı ve tanzim izni. İkincisi, ilk başlarda elle çoğaltılan risalelerin katipleri içinde bazılarının ya okuyamadığı veya manasını bilmediği bazı kelimelerin imlasında ve yazılış şeklinde yanlışlar düştüğünde Veya yine katiplerin yazarken sehven bir iki kelimeyi veya cümleyi veya satırı noksan yazdıklarında Hazreti Üstad bunları tasih ederken o anda ve o yerde o makamın manasını ifade edecek olan bazı kelime veya cümleleri tasihen ilave ettiği gibi başka bir nüshayı da nadiren aynı manada başka kelimelerle tasih ederdi. Evet, Hazreti Üstad risaleleri tasih ederken herhangi bir asılla karşılaştırmadan düzeltmelerde bulunur. Ben tasihatta hayalen telif zamanına gidiyorum, öyle tasih ediyorum mealindeki ifadesi herhalde ve mutlaka meselenin manası cihetiyle olmak lazımdır. Çünkü tasihatta harf harf, kelime kelime üzerinde durmayıp yalnız manasını düşündüğünü ve ona göre düzeltmeler yaptığını görmekteyiz. Bu meseleye şunu da ilave etmek gerekir ki, yukarıda bir nebze temas edildiği üzere Hazreti Üstad'ın mezkür izin ve ruhsatlarıyla kendini ziyadesiyle salahiyettar gören bazı zatların tanzim işlerini çoğalttığını gören Hazreti Üstad 1949 yılından başlayarak 1953'lerde tamamen durdurma cihetine gitmiş ve o izin ve ruhsatları kaldırmıştır.
Başlayarak 1953'lerde tamamen durdurma cihetine gitmiş ve izin ve ruhsatları kaldırmıştır.
Hatta bu cümleden olarak vazifesi ve şahsiyeti itibariyle bir katip ve kitabet iken Hazreti Üstad'ın verdiği mezkür izinlerle vazifesinin katiplikten öteye geçtiğini sanan bir zat, muhakemat gibi çok derin ve çok ilmi ve müdakkik alimlerce zor anlaşılabilen bir eseri teksir edeceği zaman manasını iyice kavramadan bazı kelimelerini tercüme şeklinde tasarruflara girişmiş ve o surette mumlu kağıtlara yazmaya başlamışken Hazreti Üstad bu durumu görür görmez hemen durdurmuş ve o katibe başka bir iş göstererek muhakematın teksirini tehir ettirmiştir. İşte bu vaka ile ve Üstad Hazretlerinin biraz yukarıdaki mektubu ile tebeyyün eden gerçek, onun hayatının son senelerinde mezkûr izin ve salahiyatları iptal ettiğidir. Hal böyleyken onun vefatından sonra herhangi bir tasarruf ile düzeltmelere veya sadeleştirme gibi keyfi teşebbüslere niyet etmenin veya ona kalkışmanın çok büyük bir vebal ve pek azim bir hata olacağı muhakkaktır. Çünkü Hazreti Müellif madem hayatta değildir ve madem kendi zamanında sadeleştirme denilen yozlaştırma ve bozma hareketini tasvip etmemiştir ve öyle teşebbüslerde bulunanları talebeleri vasıtasıyla durdurmuştur, o halde o kapı kesinlikle kapalıdır.